Merhaba, açıklanan bilançolar üzerine değerlendirmelerimize devam ediyoruz. 2 adet çimento hissesi kalmıştı. Önce onları değerlendirelim. Bobet 16 TL makul değer 22 TL olarak yukarıya doğru revize ediliyor. Bobet'i de renklendiriyorum. Bobet hakkında kısaca düşüncelerim şu şekilde. İşletmede küçülme ve kar marjlarında gerileme var. Bu nedenle Bobet'i ön planda tutamayacağım. Göltaş. Göltaş'ta 505 TL olan makul değeri 637 TL olarak değiştiriyoruz. İşletme hakkında değerlendirmem faaliyette geçen sene gerileme oldu. Talep azaldı. Bu da karlılığı yine negatif olarak etkiledi. Evet, Bobet ve Göltaş'ta daralma söz konusu. Bu şekilde çimento penceresini tamamlamış olduk. Şimdi gıda sektörüne geçelim. Anadolu Efes. Bu hissede 302 TL olan makul değeri 439 TL'ye yükseltiyorum. Bunun sonucunda %139 yukarı yönlü bir potansiyel taşıdığını gözlemliyoruz. Coca-Cola 55 liradan 68 TL'ye yükseltiyoruz. Burada da yine yukarı yönlü %27 yukarı yönlü potansiyel var. Devam edecek olursak Elit Gıda 39 TL makul değeri Elit'te 42 olarak değişiyor. Zaten 41.7 TL fiyatında. Evet, Elit'te biraz büyüme var ve karlılığı da hafifçe yükseldi. Sağlam hisse görünümü var. Makul değerinde seyrediyor. Eğer bu makul değerin bir miktar altına inecek olursa bu hisse ucuz konumuna geçeceğinden değerlendirilmek mantıklı olabilir. Frigo. Burada da yine 16 TL olan makul değerimiz var. %95 yukarı yönlü potansiyel var. Ama Frigo'da biz bunu değiştiriyoruz. 11.50 yapalım. Şöyle 11.50 yapıyoruz. Bu Frigo'da verimlilik azaldı. Net kar yazdı ama niteliksiz bir karlılık var. O nedenle Frigo'yu ön plana alamayacağım. Göknur Gıda. Göknur'da 47 TL olan makul değerimizi yukarı yönlü 63 TL'ye revize ediyoruz. Evet, bunları kırmızı renkte boyayalım. Göknur'da %149 yukarı yönlü potansiyel görüyorum. Makul değer 63 TL. Göknur'da esasen 9 aylık bilançoya benzer karlılık geldi. Verimliliğini koruyor, normal faaliyeti devam ediyor. Ucuz bir hisse. Umarım satışlarını belli garantilerle yapıyordur. Çünkü ticari alacaklarına bağımlı görünüyor. Bir sonraki hisse Kerevitaş. Teknik takip yapılabilir modunda olan Kerevitaş Buradan düzenleme yaparak değerleme sınıfına alıyorum. Formülü değiştireyim. Evet, Kerevitaş'ta makul değerimiz 22 TL ve %33 potansiyel taşıyor. Teknik takipten değerlendirme moduna aldım. Ancak Kerevitaş'ta reel büyüme yok. Yatırım faaliyetlerinden gelirler var. Net karı bu faktör yükseltti. Bu nedenle çok fazla ön plana çıkaramayacağım. Ofisyem 86 TL makul değer olan Ofisyem'i yukarı yönlü revize ile 112 TL'ye yükseltiyorum. %178 potansiyel görüyorum. Aslında Ofisyem'de 2023 ve 2024 işler stabil devam ediyor. Burada diğer adı altında gider gelirlerin toplanmasıyla şu ifade çok önemli. Diğer adı altındaki gelirlerin ve giderlerin sonucunda geçen yılı fena geçirmedi. Fakat öz varlık karlılığı düşük, likiditesi düşük. Bu nedenle piyasa yeterince ilgi göstermiyor sanıyorum. Burada %178 potansiyel var ama niçin ilgi gösterilmediğine dair düşüncelerimi de bu şekilde paylaşabilirim. Uluun, burayı da teknik takip yapılabilir modundan çıkarıyorum ve normal takip moduna alıyorum. Bir düzenleme yaptığımda formülü öncelikle düzeltelim. Evet, Uluun'da 16 TL makul değer var. Burada da yine %164 yukarı yönlü potansiyel gözüküyor. Bu Uluun hakkında şöyle bir değerlendirme yapılabilir. 2023-2024 arasında esasen negatif bir gelişme var. Bu brüt karı düşürüyor. Ürünlerine talep azaldı ya da bunun pazarı daraldı. Bir de sektörde çok fazla rekabet olduğundan bu rekabetten de negatif etkilendiğini düşünebilirim. Şimdi gelir tablosu finansman giderleriyle fena biçimde bozuluyor. İşi bozan finansman giderleri. Ancak Uluun'da maddi duran varlıklar dikkat çekiyor. Defter değeri 14 TL civarında gözüküyor. Dolayısıyla Uluun'u fiyatlama, değerleme, değer biçme konusunda fazla çekimser davranmayacağım. Bunu da değerlendiriyorum. Ofis yemi de, Göknur'u da. Dolayısıyla biz burada gıda sektöründeki hisse senetlerinin hemen hemen hatta tamamının pozitif yukarı yönlü beklentilerinin olabileceğini gözlemliyoruz. Şurayı şu şekilde kırmızı yapayım. Çimento sektörünü ve gıda sektörünü görüyorsunuz. Bir takım hisselerde riskler dolayısıyla yukarı yönlü potansiyeller mevcut oluyor. Önemli olan o riskleri bilmek, işletmenin de o riskleri iyi yönetebiliyor olması lazım. Aksi takdirde konkordato aniden zuhur ediyor. Herkes aa niye oldu, öyle mi oldu, öyle olması mı gerekiyordu diye, niye uyarmadınız diye eleştiriler getiriyor. Burada önemli olan işletmelerin satışlarını yaparken belli ipoteklerle, garantilerle o satışlarını yapabilmeleridir. Örneğin ilaç sektöründe bunu iyi yapıyorlar. Bu gıda sektöründe bu işler nasıl kurtarılıyor? O konuda her bir işletmenin içini pek iyi bilmiyoruz. Ama büyük bir ihtimalle bunların da satışlarını yine belli garantilerle yaptığını dikkate alırsak risklerin gerçekleşme ihtimalinin düşük olabileceğini düşünebiliriz. Evet, kasada yeterli para olmayınca işletmelerin direkt itibarı bozuluyor. Bu da değerlemelere negatif etki yapabiliyor. Değerli arkadaşlar, Ramazan ayı dolayısıyla biz de çalışma tempomuzda, verimliliğimizde aşağı yukarı yarı yarıya eksildik diyebilirim. O nedenle daha fazla video konusunda, daha uzun video konusunda ve video sıklığı konusunda anlayışınızı rica ediyorum. Hepinize trade işlemlerinde yine her zamanki gibi üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.